Ey Rabbim, tüm bunları bize neden yaptın? Şehrinde uyanıp, birkaç saat önce komşunuz olan hayvanların çığlıklarından başka insan bulamamaya hiç hayal etmiş miydin? Tek bir balık yakalamak, nasıl olur da geçim kaynağı olmaktan çıkıp, sakinlerinin yüzlerinden insanlığın izlerini silen bir lanete dönüşebilir? İşte, sınırları alt üst eden ve sonu, ahdin ilk anından korkunç canavarlığın doğuşuna kadar tarihe bir ders olan köyün tüm hikayesi. Ancak, içinde dersler ve ahlaki değerler barındıran bu büyük hikayenin ayrıntılarına birlikte dalmadan önce, insanlığın en hayırlısı ve insanlığın efendisi Muhammed için dua ederek başlayalım ve şöyle yazalım: Ey Allah'ım, ona salat ve selam eyle ki, kıyamet gününde benim ve senin için şefaatçi olsun. Hikaye, Kızıldeniz güneşinin altında parıldayan büyülü bir yer olan Ayla sahil köyünde başlıyor. Oradaki yaşam, dalgaların hareketi ve balıkçı ağları arasında kısır bir döngü içinde dönüyordu. İsrailoğullarının soyundan gelen halkı rahat içinde yaşıyordu. Tanrı onlarla ciddi ve kutsal bir antlaşma yapmıştı. Şabat, yalnızca Tanrı'ya ait bir gündü. Çalışma, balık tutma, alım-satım yasaktı. Şabat, özünde, bedenin sınanmasından önce ruhun sınanmasıydı. İlahi amaç, kimin maddi arzularını dizginleyerek manevi saflığa ve huzura ulaşabileceğini görmekti. Yıllar geçti ve köy mükemmel bir huzur içinde yaşadı. Cumartesi sabahları sokaklarda sükunet hakimdi. Tekneler kumsala ağırbaşlı bir şekilde yanaşıyor, İnsanlar inziva yerlerinde ve camilerinde toplanıp, anma ve övgüyle seslerini yükseltiyorlardı. Ancak kullarını kalplerini arındırmak için sınayan Tanrı, bu inancı zorlu bir sınava tabi tutmayı uygun gördü. Gün geçtikçe, köyün sularında garip ve rahatsız edici bir kozmik olay şekillenmeye başladı. Haftanın 6 günü boyunca balıkçılar tüm ekipmanları ve güçleriyle dalgalarla mücadele ederek denize açılıyor. Şafaktan alacakaranlığa kadar çalışıyor, ağlarında çocuklarını doyurmaya yetmeyecek kadar az sayıda küçük, dağınık balık buluyorlardı. Babanın, çocuklarının açlıktan ölmesini izlerken, her zaman sabah ve akşam onlara yiyecek sağlayan denizin, sanki balıklar kıyıdan tamamen ayrılmış gibi hafta boyunca cömertliğini azalttığını hayal edin. Ancak cumartesi günü şafağın ilk ışıklarıyla birlikte denizin durumu tamamen değişiyordu. Sakin kıyı, insan kavrayışının ötesinde muazzam bir balık zenginliğinin gürültülü ve göz kamaştırıcı bir festivaline dönüşüyordu. Balinalar ve büyük balıklar, su yüzüne çıkıp kıyının kenarında görkemli bir gösteriyle sıralanıyor, gözlerin önünde kaslarını sergileyen beyaz ordular gibi görünüyorlardı. Balıklar eşi benzeri görülmemiş bir cesaretle yaklaşıyor, Pürüzsüz derileri kumda duran insanların ayaklarına değiyordu. Muhtaçların gözleri önünde kışkırtıcı ve baştan çıkarıcı bir cüretkarlıkla dans edip oynuyorlardı. Cumartesi güneşi batar batmaz ve pazar karanlığı çöker çökmez, balıkçılar büyük bir istek ve çılgın bir kararlılıkla teknelerine koşuyorlardı. Sadece tek bir balık bile bulamadılar. Hepsi bilinmeyenin derinliklerine kaybolmuş, geriye sadece hayal kırıklığı bırakmıştı. Bu tekrarlayan sahne köyde psikolojik ve sosyal bir depreme neden oldu ve kapalı toplantılarda ve karanlık sokaklarda fısıltılar yükselmeye başladı. Tanrı neden gözümüzün önünde dans eden bu rızkı bizden mahrum ediyor? Bunlar Tanrı'nın yaratıkları değil mi? Bolca varken neden bizden esirgiyor? İşte burada ilk kurnaz figür ortaya çıktı. Yoksulluktan yıpranmış, servetinin elinden kayıp gitmesine dayanamayan bir adam. Bir cumartesi günü denizin önünde durdu, ağzından salyalar akarken neredeyse avucunun içinde şişman bir balina gördü. Şeytan kurnazlıkla komplosunun ilk ipliklerini örmeye başladı. Ona balık tutmasını ve yeminini bozmasını söylemedi. Aksine, akıllı ol, çünkü zeka Tanrı'dan bir hediyedir. Aklını emri çiğnemek için değil, onu aşmak için kullan, dedi. Cuma gecesi, bu adam karanlığın örtüsü altında ıssız kıyıya gizlice gitti ve derin bir havuz kazdı. Daha sonra havuzu denize bağlayan dar bir kanal açtı ve kayaların arkasına oturup sessizce ve endişeyle izledi. Cumartesi geldiğinde, balıklar her zamanki gibi gelgit ile kıyıya doğru akın etti ve kolayca havuza girdi. Adam daha sonra kanalı bir taş ve çamur yığınıyla kapatarak bol miktardaki balığı küçük hapishanesine hapsetti. Pazar sabahı şafak vakti, herkes hala uyurken, gidip balinaları havuzundan serbest bıraktı. Daha sonra komşularına bol miktarda avıyla övündü. Komşuları, sahip olduğu muazzam miktardaki et ve bolluk karşısında hayrete düştüler. Bu eğilim kısa sürede hızla yayıldı. İnsanlar doğaları gereği maddi başarıya yönelirler ve daha az şanslı olanlar bu adamı taklit etmeye başladı. Köy, hem yer üstünde hem de yer altında gizli bir atölyeye dönüştü. Karmaşık kanallar inşa etmeye ve kazmaya başladılar. Şabat günü balıkları yakalamayan, ancak gelgit yükseldiğinde denize dönmelerini engelleyen, onları tuzağa düşürüp pazar günü beklemeye bırakan devasa balık çiftlikleri ve ağlar kurdular. Vicdan azabını savuşturmak için her zaman hazırda ahlaki gerekçeleri vardı. Şabat gününe son derece saygı duyuyoruz. Şabat günü balıklara ellerimizle dokunmuyoruz, onları sudan çıkarmıyoruz. Sadece pazar günü depolarımızdan topluyoruz. Bu tür yasalcı ikiyüzlülük, gerçekte açık günahtan daha tehlikeliydi çünkü gözlerin ihanetini, kalplerin gizlediklerini ve saklı olanı bilen yaratıcıyı aldatmaya yönelik çocukça bir girişimdi, niyetlerin ardında bir şeyler vardı. Buna karşılık, güçlü bir vaizler cephesi ortaya çıktı. Balinalara veya paraya aldanmayan, gerçekten sadık adamlar. Aksine, Bu eylemde Tanrı'nın kutsallığına açık bir alay ve dini ritüellere saygısızlık gördüler. Bu reformcular, halkları için duydukları korkuyla yüzleri solgun bir halde pazarlarda dolaştılar, kapıları çaldılar ve kazılmış havuzların yanında durarak, "Ey insanlar! Tanrı görünüş ve formalitelerle aldatılmaz. Bugün yediğiniz balıklar haksız kazançtır ve haramdır," diye haykırdılar. Acı bir şekilde, hilekarlığın günahın ta kendisi olduğunu, hatta daha da kötüsü olduğunu, çünkü suçluluk duygusunu, kendini aldatmayı ve Tanrı'nın yasasına karşı gelmeyi birleştirdiğini açıkladılar. Ancak açgözlülük kalplerini kör etmişti. Kurnaz günahkarlar bu danışmanlarla alay ettiler ve hatta zekalarıyla övünmeye başladılar. Bakın evlerimiz nasıl doldu, servetimiz nasıl arttı. Eğer Tanrı bize kızgın olsaydı, bize bunların hiçbirini vermezdi. Siz sadece lüks içinde yaşıyorsunuz dediler. Eski moda yanılsamalar. Bu iki karşıt grup arasında üçüncü bir grup ortaya çıktı. Pasifler veya seyirciler. Bunlar, yasak avlanmaya katılmamış, ancak aynı zamanda reform umudunu yitirmiş ve sessizliğe razı olmuş kişilerdi. Bu sessizler, reformcuları suçlayarak umutsuzca şöyle diyorlardı: Neden bu insanlara öğüt vermekle kendinizi yoruyorsunuz? Allah onların kalplerini mühürlemiştir ve onlar, Allah'ın mutlaka helak edeceği ya da şiddetli bir azapla cezalandıracağı bir kavimdir. Reformcular, Kutsal Kur'an'da kaydedilen zamansız sözlerle karşılık verdiler. Onları, Rabbinize bir bahane olarak nasihat ediyoruz. Yani, kıyamet gününü Allah'ın huzurunda vicdanımızı temizlemek ve ey Rabbim, biz görevimizi yerine getirdik ve kötülüğü yasakladık. Belki de feryadımız çok geç olmadan uyuyan vicdanı uyandırır demek için. Küçük topluluktaki ayrılık genişledi ve gerilim, Akabe'nin havası günah ve isyan kokusuyla ağırlaşana kadar yoğunlaştı. Reformcular, gece gündüz açıkça işlenen yanlışlıkları gördüklerinde kendi topraklarında yabancı gibi hissettiler. Bu noktada, reformcular tam bir fiziksel ve ruhsal ayrılık kararı aldılar ve büyük bir duvar, daha doğrusu tahta bir bariyer inşa ettiler. Duvar, köyü ikiye böldü. Biri doğruluk ve ibadet için, diğeri aldatma, şehvet ve haramet için. Bu duvar, rahmet ve lanet arasındaki son bariyerdi. Arkasında, günahkarlar gecelerini şenlik ve coşkulu zevklerle geçiriyor, daha büyük zenginlikler için planlar kuruyor ve geçim kaynaklarını ellerinden kaçıranların saflığına gülüyorlardı. Sadece dalgaların sesiyle bölünen sessiz bir adaletsizlik gecesinde, günahkarlar şafak vakti balinalarını hayal ederek uyuyorlardı. Kaderin kılıcının çekildiğinden ve ilahi kalemin onlara karşı son sözünü yazdığından habersizdiler. Sabah nefes alıp şafağın ışığı köy gökyüzünü delmeye başladığında, dürüstler duvarlarının arkasında uyandılar. Ancak alışılmadık bir soğukluk ve ürkütücü bir sessizlik hissettiler.
Bu sessizlik, bu saatteki olan insan faaliyetlerinden yoksundu. Ne müezzinin çağrısını ne de bir balıkçının gürültüsünü, hatta bir çocuğun ağlamasını bile duymadılar. Bunun yerine garip hayvan sesleri vardı. Ulumalar, havlamalar ve insan konuşmasına hiç benzemeyen çığlıklar. Sadık adamlar titreyerek ayrılık duvarının üzerinden sürünerek aşağı baktılar. Şok edici bir manzara. Kanlarını dondurdu ve zihinlerini sersemletti. Evler oldukları gibi kaldı ama sakinleri artık insan değildi. Tanrı, aldatan ve gerçeği çarpıtan kalpleri dönüştürmüştü. Bedenlerini, ruhlarının çirkinliğini yansıtacak şekilde değiştirmişti. Açgözlü ve kurnaz olanlar acı dolu, hayvani bir şaşkınlıkla kazınmış yüzleriyle, sefil, çirkin maymunlar. Maymunlar sokaklarda çılgınca koşuyorlardı. Bazıları o kibir gecesinde giydikleri lüks insan kıyafetlerinin kalıntılarını taşıyordu. Saf dehşeti insanlığın kaybına duyulan derin kederle birleştiren gerçeküstü bir sahneydi bu. Anlatılana göre, bir maymun kalabalığın arasında sadık akrabasını görür ve ona doğru koşar, gözlerinden yaşlar akar, kıyafetlerine yapışır ve elini koklar, sanki ona yalvarır gibi. İnsan formuna geri dönmesini veya af dilemesini ister. Sadık adam ona yanarak bakar ve der ki, "Filanca, sana bunu yasaklamadık mı? Tanrı'nın kurnazlığı konusunda seni uyarmadık mı?" Maymun başını eğip, evet diye onaylar. Yürek burkan bir rahat. Ama tövbe kapısı kapalıydı. Bu yozlaşmış ruhlar, 3 gün 3 gece boyunca yiyecek ve içecek olmadan, üreme yeteneğinden yoksun bir şekilde köyde kaldılar ve sonunda hepsi helak oldu. Tanrı, onların ihanet ve aldatmacalarının kirlettiği topraklardan arındırdı. Kötülüğü yasaklayanlar, ayağa kalkma cesaretine sahip oldukları ve sessiz kalmayı reddettikleri için kurtuldular. Onların öyküsü, nesiller boyunca bir ışık kaynağı oldu ve bize Tanrı'nın eylemlerin yüzeyine ve dış görünüşlerine değil, ruhların derinliklerinde gizli niyetlere baktığını hatırlattı. Şabat'ı bozanların öyküsü, çağlar boyunca yankılanan bir çığlıktır ve bize zeka kisvesi altında ilkeleri çiğnemenin insanlığın gerçek yozlaşması olduğunu ve yaratıcıya karşı samimiyetin, sınavların çalkantılı dalgalarından tek kurtuluş olduğunu hatırlatır. Köy sona erdi. Geriye sadece yıkıntılar kaldı ve Yüce Kur'an, onların öyküsünü gece gündüz anlatmaya devam ederek bize dürüstlüğün sahip olduğumuz en değerli şey olduğunu ve onu kaybetmenin her şeyden önce insanlığımızı kaybetmek anlamına geldiğini öğretir. Kur'an, bu zamansız dersi, kıyamet gününe kadar okunacak ayetlerde kaydetmiştir. Bunlardan biri şöyledir. Deniz kenarındaki şehre sor, onlar Şabat günü konusunda haddi aşmışlardı. Ve onların dönüşümünü anlatan ayet, onlar kendilerine yasaklananı çiğnediklerinde onlara dedik ki, ey maymunlar, hor görülenler ve reddedilenler olun.
Bu hikayeyi beğendiyseniz, daha fazla ilham verici hikaye ve öykü için kanalımıza beğeni ve abone olarak destek olabilirsiniz. İnşallah yeni bir hikayede tekrar görüşeceğiz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.